Merhaba sevgili öğrenciler. Hızlı Kamp'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Hız Yayınları'nın çeşitli kaynaklarından derlemiş olduğumuz olasılık konusuyla ilgili yeni nesil soruların çözümlerini paylaşacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Hakan dört tane birbirine eş küp ile bir yapı oluşturmak istiyor. Bu iş için ilk üç küpü şekildeki gibi yapıştırıyor. Yapıyı parçalamadan dördüncü küpü bu üç küpten oluşan yapıdaki herhangi bir küpün yüzeyine yapıştırarak yapıyı tamamlamak isteyen Hakan son küpü rastgele bir şekilde bu yapıya ekliyor. Oluşan yapının yüzey alanının diğer durumlara göre en az olma olasılığı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bu soruyu daha net bir şekilde anlayabilmek için ben de sizlere bu şekli oluşturmak adına bu şekilde bir materyal hazırladım. Bakın küplerimizin üç tanesini bu şekilde yapıştırdım. Dördüncü küpümü ise bu şekilde ayrı tutuyorum. Buradaki verilen şekil üzerinde dördüncü küpümü buradaki şeklin herhangi bir yüzüne yapıştıracağız. Yapıştırma yaptığımızda ise alanının en az olmasını isteyecek, yüzey alanının. Dolayısıyla buradaki küpü dikkat ederseniz şuradaki buradaki verilmiş olan küpün yüzeyine yerleştirirsem bakın kaç ihtimal var şu an? bir. Peki buradaki ihtimali değerlendirmiş olduğum zaman bakın bu küp ile bu küpün nedir? Alt yüzeyleri birbirine denk gelmiş olacak. Dolayısıyla burada bakın birer yüzler ortak olmuş oldu. Devam ediyorum. Buraya yerleştirirsem eğer tekrardan birer tane yüz ortak olmuş olacak. Bakın iki etti. Buraya yerleştirirsem üç, yine birer yüz ortak olmuş olacak. Buraya yerleştirirsem dört oldu. dört ihtimalim var şu an ve yine aynı şekilde birer yüz ortak olmuş oldu. Buraya yerleştirirsem beş olmuş olacak arkadaşlar ve aynı zamanda nedir? Yine birer yüz ortak olmuş oldu. Buraya yerleştirirsem altı olmuş oldu. Yine birer yüzlerimiz ortak. Buraya yerleştirirsem yedi olmuş oldu. Yine birer yüzlerimiz ortak. Aynı zamanda bakın buraya yerleştirirsem sekiz oldu. Yine birer yüzeyleri ortak. Buraya koyarsam dokuz olmuş oldu. Yine birer yüzeyleri nedir? Ortak. Aynı zamanda bakın bu verilmiş olan üç tane küpün birleştirilmiş halini ben alt kısmına da bakın yapıştırabilirim. Yapıştırırsam ne olmuş olacak? Yine bakın buradaki küpün bir yüzeyiyle buradaki küpün bir yüzeyi yine aynı olmuş olacak ve dolayısıyla birer yüzleri ortak. Kaçıncı ihtimali hesaplamış olduk? onuncu. Şimdi ise bu küpün altına yerleştirebilirim. on etmiş oldu. Yine birer yüzleri ortak. Şimdi ise bu küpün altına yerleştirebilirim. Nedir? on iki oldu. Yine birer yüzleri ortak. Bakın buraya yerleştirmedim en son. Burası kaldı. Buraya yerleştirmiş olduğumda ise bakın ne olmuş olacak? on üçüncü ihtimalimi bulmuş olacağım. Demek ki bu küpü ben on üç farklı yüzeye yapıştırabilirim.
En az olmasını istiyorsam ne olacak? Bakın burada e, yerleştireceğim küpün bu yüzeyiyle bu yüzeyi diğer küplerle ne olmuş olacak? Bakın ortak olmuş olacak. Ortak olunca peki alanını hesaplarken yüzey alanın ne olacak? İki yüzlerini hesaba katmayacağım tabii ki. O yüzden ne olmuş olması gerekiyor? Burada iki yüzleri ortak olduğundan dolayı burada alanı en az olmuş olacak arkadaşlar. Neden? Bu, bu, bu yüzler dışındaki diğer kısımlara yerleştirdiğimizde ise her seferinde bakın birer yüzleri ortaktı. Toplam ihtimalim yani olası durumlarımın e, tamamı kaçtı? on üçtü. O zaman yazıyorum. Olası tüm durumların sayısını biz on üç olarak bulmuş olduk. Bir tane yüze yapıştırmış olduğum zaman da iki kısım yani iki yüzler ortak olmuş oluyordu. Bu sebeple en az bulabileceğim yüzey alanı sadece bir tane var. O zaman nedir? İstenen kısmın çıktı sayısı ise nedir? bir. Peki olasılığı hesaplarken nasıl buluyorduk? İstenen durumların çıktı sayısı ile olası tüm durumların sayısını birbirine bölüyorduk. O yüzden bir bölü on üç sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmuş oluyor. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Yanda verilen küpün iki ayrıtı şekildeki gibi sarı renge boyanmıştır. Daha sonra bu küp düz bir zemine atılıyor. Buna göre sarı renkli bir ayrıtın tamamının zemine değme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Yine arkadaşlar bakın bir küp sorusu var burada. Bu küpün ise dikkat ederseniz iki ayrıtı sarıya boyanmış. Bu küpü havaya attığımız zaman sarı renkli ayrıtının yere değme olasılığının kaç olduğunu soruyor. Şimdi bakın buradaki küpü ben yine aynı şekilde bunu kullanmış olayım. Kenarları sarı değil ama şu şekilde göstereyim, bakın şurası nedir? Sarı renk. Aynı zamanda bir de nedir? Burası sarı renk olmuş olacak. Şimdi küpü ben atmış olduğum zaman altı yüz olduğundan dolayı ne olacak peki? Tüm olası durumlarının sayısı altı olmuş olacak. O zaman ne yazıyorum? Tüm olası durumların sayısı için altı olduğunu ifade ediyorum. Neden? Çünkü küpün altı tane yüzü var. altı yüz olmuş olduğu için havaya attığımda üst yüzüne herhangi bir ne yapmış olacak? Bir yüzü gelmiş olacağı için altı farklı yüz gelebilecek. Peki buradaki verilen küpü ben havaya attığımda sarı renkli ayrıtlarının yere değmesini istiyorum. Bakın arkadaşlar şurası şu an sarı renk olduğunu varsayalım. Bu şekilde yere gelirse bakın ne olmuş olacak? bir olmuş olacak. Peki aynı zamanda bu kısım bakın şu şekilde tam tersi şekilde geldi, ne olmuş olacak yine? iki olmuş olacak. Devam edelim. Bakın şurası sarıydı, aynı zamanda burası sarı. Peki şu şekilde yerleştirirsem ne olacak? Bakın şu şekilde düşmüş olduğunda üç olmuş olacak. Yine bakın şurası sarı. Eğer bu yüzeye gelirse bu sefer de dört olmuş olacak. Yani istenen durumların sayısı da nedir arkadaşlar? altı olmuş, dört olmuş oldu. İstenen durumların çıktı sayısı ise dört olarak bulduk. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, sarı renkli ayrıtının zemine değme olasılığını bulurken olasılık eşittir diyoruz. İstenen durumların sayısını tüm olası durumların sayısına böldüğümüzde dört bölü altı sonucuna ulaşmış oluyoruz.
Bulmuş olduğumuz sonucu tabii ki sadeleştirmemiz gerekiyor. Her iki sayı ikiye bölünebildiğine göre sonucumuzu iki bölü üç olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oldu. Evet, bir diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki tabloda sekiz A, sekiz B ve sekiz C sınıflarındaki erkek ve kız öğrenci sayıları verilmiştir. Bu sınıfların birinden seçilecek bir öğrenci okuldaki yıl sonu etkinliğinde sunucu olacaktır. Seçimi yapacak olan müdür yardımcısı önce bir sınıf ve daha sonra bu sınıftan bir öğrenci seçecektir. Öncelikle bir sınıf seçeceğiz. Bu sınıftan da bir öğrenci seçeceğiz arkadaşlar. Müdür yardımcısının erkek öğrenci seçme olasılığının en düşük olduğu sınıftan bir öğrenci seçtiği biliniyor. Şimdi bakın, soruyu burada çözebilmek adına bize bir bilgi paylaşmış. Bir sınıf seçeceğiz. Sınıf seçme ölçütümüzün ne, ne olduğunu söylüyor. Erkek seçilme olasılığının en düşük olduğu bir sınıf istiyor. Şimdi hemen bakalım, sekiz A sınıfının mevcudu nedir arkadaşlar? on iki kız, on altı erkek olduğuna göre yirmi sekiz öğrenci var. sekiz B sınıfında on dört kız, on dört erkek var. Yine nedir? yirmi sekiz öğrenci var. sekiz C sınıfında da on altı kız, on iki erkek, yine yirmi sekiz öğrenci var. Demek ki A, B ve C şubelerinin öğrenci sayıları birbirine eşit. Peki bu durumda erkek sayısı en az olan hangisi ise o sınıfın erkek seçilme olasılığı en az olmuş olacak. Baktığımızda sekiz A sınıfında on altı erkek, sekiz B sınıfında on dört erkek, sekiz C'de ise on iki erkek öğrenci var. Peki hangi sınıftan o zaman müdür yardımcısı bir öğrenci seçecek? sekiz C sınıfından. Neden? Çünkü sekiz C sınıfında seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı diğer şubelere göre daha az arkadaşlar. Peki demek ki sekiz C sınıfından seçeceğimizi belirledik. Sorunun devamında bizden ne istiyor? Bu sınıftan seçilen öğrencinin kız öğrenci olma olasılığını soruyor. Peki hemen bakıyoruz. sekiz C sınıfının mevcudunu kaç bulmuştuk arkadaşlar? yirmi sekiz. O zaman ne diyoruz? Olası tüm durumların sayısı yirmi sekiz. İstenen durumların çıktı sayısına bakalım. İstenen durum neydi? Kız öğrenci olma olasılığı. Ve burada kız sayımız kaç? sekiz C sınıfında on altı. Hemen olasılık değerimizi hesaplıyoruz. Nedir? İstenen durumların çıktı sayısını tüm olası durumların sayısına bölüyoruz. on altı bölü yirmi sekiz sonucuna ulaştık arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen sadeleştiriyoruz. Her iki sayı da dörde bölünebildiğine göre işlemin sonucu dört bölü yedi çıkmış olacak arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oluyor. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Bir büroda yandaki gibi yedi raftan oluşan dolaba dosyalarını koyacak olan Selim en alt ve en üst rafı kullanmak istemediği için diğer raflardan birini seçiyor ve dosyalarını koyuyor. Aynı iş yerinde çalışan Deniz de dosyalarını koymak için boş raflardan birini seçmek istiyor. Şimdi Selim en üsttekini ve en alttakini seçmeyecek.
Burayı anladık. Deniz de aynı zamanda bir dolap seçecek. Peki demiş ki Deniz'in seçtiği rafın Selim'in rafına komşu olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada en üst ve en alt rafı Selim seçemeyeceği için dolayısıyla Selim'in seçeceği bir, iki, üç, dört, beş tane raf var. Peki herhangi birini seçmiş olalım. Hangisini seçelim? Selim buradaki rafı seçmiş olsun. Bakın Selim yazıyorum. Buradaki verilen raflardan herhangi birini seçseniz de sonuç yine aynı çıkacak. Neden? Çünkü Selim e, raf seçtikten sonra Deniz ise Selim'in seçtiği rafın e, komşusu olan bir raf seçecek. Peki o zaman Deniz hangi rafları seçebilir? Bakın Selim bir tane seçtiğine göre o zaman nedir? Deniz'in seçebileceği geriye kaç raf kalıyor arkadaşlar? altı raf. O zaman nedir? Olası tüm durumların sayısı ne olmuş olacak? altı olacak. Yani Selim bir tane seçtiği için ve buradaki verilen yedi raflık kısımda bir tanesini seçtiği için geriye tabii ki Deniz'in seçeceği altı kalmış oluyor. Peki o zaman Deniz'in seçmek istediği raf aynı zamanda Selim'e komşu olmasını istiyor. Selim'e komşu olacak kaç raf var bakın? Bir burada var. Yani Selim'in seçtiği rafın bir üstündeki raf ile bir altındaki raf olmuş olacak. O zaman Selim için istenen durumların sayısı ne olacak arkadaşlar? iki olmuş olacak. O zaman istenen durumların çıktı sayısı da iki olmuş olduğuna göre hemen olasılığı hesaplarsak iki bölü altı sonucuna ulaşmış olacağız. iki bölü altı kesrimizi sadeleştirirsek sonuç bir bölü üç olacak arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş oluyor. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzda. Aşağıdaki sayı döngüsünde ortadaki dört sayısı sabit kalıp çember üzerine dizilmiş diğer sayılar saatin tersi yönünde dönmektedir. Örneğin çember üzerindeki sayılar bir kademe döndüğünde ortada altı yüz kırk üç sayısı yerine sekiz yüz kırk sayısı okunmaktadır diyor. Bakın buradaki biz çemberleri döndürdüğümüzde bakın burada sekiz, ortadaki dört sayısı değişmeyecek ve sıfır sayısı oluştuğunda yan yana bunlar dizilince sekiz yüz kırk sayısına ulaştığımızı örneklendirmiş bize. Buna göre rastgele bir dönme sonucunda ortada okunan sayının çarpanlarından birinin dört olma olasılığı nedir diyor. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen buradaki oluşma ihtimallerini değerlendirelim. Başlangıç itibariyle bakarsak zaten altı yüz kırk üç nedir? Oluşmuş oldu. altı yüz kırk üç sayısını bakın yazdık değil mi? Devam ediyorum. Peki buradaki çarkı yani çemberi bir kez döndürürsek ne gelmiş olacak? altıdan sonra sekiz gelmiş olacak. Ortada dört olacak tabii ki. Aslında bunu şu şekilde kolaylıkla da yorumlayabiliriz. Bakın karşılıklı olanlar nedir?
Bir kere karşı karşıya gelecekler demek. O zaman ne yapıyorum? sekiz yüz nedir? Burada gelmesi gereken sayı ne olmuş olacak? kırk olmuş olacak. Devam edelim. Nedir? yüz kırk beş olmuş olacak. Yine aynı şekilde devam edelim. iki yüz kırk yedi olmuş olacak. Ve yine aynı şekilde devam edelim. üç yüz kırk altı olmuş olacak. Devam edelim. Aynı zamanda sıfır kırk sekiz olmuş olacak. Yine nedir? beş yüz kırk bir olmuş olacak ve aynı zamanda devam edelim. yedi yüz kırk iki sayısına ulaşmış olacağız. Burada kaç farklı olası durum hesaplamış olduk? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz farklı neyimiz var? Olası durumumuz var. Biz ise bunlardan, yani belirlemiş olduğumuz sayılardan dört çarpanının olmasına bakacağız. Bir sayının dört çarpanı olabilmesi için sayının dörde tam olarak bölünmesi gerekiyor. Peki dört ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Verilen sayının son iki basamağındaki rakam dört veya dördün katı olması gerekiyor. Hemen bakalım. dördün katı olan kaç sayı var burada? kırk üçe bakıyoruz. kırk üç nedir? dördün bir katı olmadığı için almıyoruz. O zaman eksi koydum. kırk tabii ki nedir? dördün katı, o zaman sekiz yüz kırk sayısının olmuş olacak. dördün bir katı olduğu için dört bu sayının çarpanı olmuş olacak. kırk beş de nedir? dördün katı değil. kırk yedi değil. kırk altı değil. Yine ne var burada? kırk sekiz var. O zaman kırk sekiz sayısı da dördün katı olmuş oldu. kırk bir değil. kırk iki değil. O zaman bakarsak buraya olası tüm durumlarımın içerisinde ise dördün çarpanı olmuş oldu. Sayı hangisidir? iki tane var. O zaman olası tüm durumlarımız şuraya yazalım. Tüm durumlarımızın sayısı neydi arkadaşlar? sekiz. İstenen durumlarımızın sayısını ise iki bulmuş olduk. Hemen olasılığı hesaplarken ne yapıyoruz? Olasılık eşittir iki bölü sekiz yapmış olacak. Bulmuş olduğumuz sonucu sadeleştirirsek bir bölü dört sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabını ise D seçeneği olarak bulmuş oluyoruz. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Bir su oyunları parkında kişi başı giriş ücretleri hafta içi ve hafta sonu günlerinde değişmektedir. Bu parkın giriş ücretleri tablosu aşağıda verilmiştir. Hemen tablomuzu kontrol edelim. Hafta içi otuz T L, hafta sonu ise bakın kırk T L'ymiş. Bu su oyunları parkına farklı günlerde giderek iki yüz yetmiş lira giriş ücreti ödeyen bir kişinin parka hafta içi gittiği gün sayısının birden fazla olma olasılığı nedir diye sormuş bize. Şimdi bakalım. Ee, şu şekilde yazıyorum. Hafta içi ve aynı zamanda nedir? Hafta sonu. Gitmiş olduğu günleri bilmiyoruz. Biz kendimiz burada bütün ihtimalleri değerlendireceğiz. Eğer hafta içi bir gün giderse, hafta içi bir gün gittiğinde kaç para ödeyecek? otuz T L ödemiş olacak. Peki o zaman tamamı iki yüz yetmiş T L olacağına göre hafta sonuna kaç, e, gün gitme, hafta sonunda kaç kez su parkına giriş yapması gerekiyor o zaman?
altı kere. Neden? Çünkü altı kere kırk nedir? iki yüz kırk. Hafta içi otuz T L ödediğime göre hafta sonu iki yüz kırk T L ödemem gerekecek. O sebeple altı kez giriş yapmış olacak. Buraya da iki yüz kırk T L yazmış oldum. Devam ediyorum. Eğer hafta içi iki gün giderse kaç para ödemesi gerekecek? altmış T L. Tamamı nedir? Burada iki yüz yetmiş T L idi. O zaman hafta sonu ise iki yüz on T L kalıyor. Ama iki yüz on T L nedir? kırkın bir katı değil. O zaman ne yapmıyorum? Bunu almıyorum. Peki devam edelim. Hafta içi üç gün giderse eğer ne olmuş olacak tabii ki? doksan T L ödemiş olacak. iki yüz yetmiş liraydı tamamı. O zaman hafta sonu için de ödemesi gereken tutarın ne olması gerekiyor burada? yüz nedir? doksan T L olacak arkadaşlar. Pardon, yüz seksen T L olmuş olacaklar. Buraya da yüz seksen T L yazdım. Peki yüz seksen T L dört kırkın bir katı mı? Hayır değil. O zaman bu da olmamış olacak. Devam ediyorum. Hafta içi dört gün giderse nedir? yüz yirmi T L vermesi gerekiyor. Geriye ise ne kalacak peki? iki yüz yetmiş T L'yi toplam yüz elli T L kalacak. Peki yüz elli T L kırkın bir katı mı? Değil. O zaman ne yapıyorum? Demek ki bu da olmamış oluyor. Devam ediyoruz. Peki hafta içi eğer beş gün giderse ödeyeceği toplam ücret ne olacak? yüz elli T L olacak bakın. Toplamları iki yüz yetmiş olacağı için o zaman hafta sonuna yüz yirmi T L kalıyor. Peki yüz yirmi kırkın bir katı mı? Evet. O zaman kaç kez girmiş olacak hafta sonunda? üç kez. O zaman bunu bulmuş olduk bakın. Bir ihtimal daha bulduk. Devam edelim. Eğer altı gün olursa, yani altı gün hafta içi girerse ne olmuş olacak peki burada? yüz seksen T L olmuş olacak. Geriye doksan T L kalacak. doksanı kırkın katı olmadığı için yine ne yapmıyorum peki burada? Bu ihtimali de almıyorum. Devam edelim. Eğer ödemiş olduğu iki yüz yetmiş T L'nin tamamı nedir? Hafta içi olursa ne olmuş olacak arkadaşlar? Hafta içi yedi kez gittiğinde ise peki nedir? iki yüz on T L olmuş olacak. Geri ise altmış T L kalıyor. altmış T L'de nedir? Yine kırkın katı değil. O zaman devam edelim. sekiz olursa eğer sekiz olduğunda ise iki yüz kırk T L ödemesi gerekecek. Geriye otuz T L kalıyor ve yine aynı şekilde bu ihtimalde yine olmuyor. Ve en sonuncuya gelmiş olduk. Hafta içi dokuz kere bu su parkına girerse ödemesi gereken ücret iki yüz yetmiş T L. Hafta sonu ise o zaman girmemiş olacak. Dolayısıyla bu ihtimalle nedir olmuş oldu. Bakın totale baktığımızda kaç farklı olası durum bulmuş olduk. Yani tüm olası durumların sayısını bir, bakın iki ve aynı zamanda nedir? üç olmuş oldu. Olası tüm durumlarımızın sayısı üç oldu arkadaşlar. Bizden ise istenen ne? Gittiği gün sayısının, yani hafta içi gittiği gün sayısının birden fazla olma olasılığını soruyor. Birden fazla gitmiş olduğu kaç kez var bakın. Eğer beş kez giderse veya girerse veya hafta içi dokuz kez girerse birden fazla girmiş olacak. Çünkü diğer ihtimaller bunu sağlamıyor. O yüzden istenen durumların sayısı da iki olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen olasılık değerimizi bulursak ulaşacağımız sonuç nedir? İstenen durum sayısı bölü tüm durumların sayısı iki bölü üç olacak arkadaşlar. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmuş oldu.
Burada sizlerin daha iyi anlaması için teker teker yaptım ben aslında ama bu kadar uzatmaya da gerek yok zaten. Neden? Çünkü dikkat ederseniz burada bir, altı yaptım. E, geri kalan kısmın olması lazım zaten. E, beş ve üç aynı zamanda nedir? dokuz kere olmuş olduğu zaman bu iş tamamlanmış oluyor. Hepsini teker teker denemeye gerek yok aslında sınavda. Çok zaman kaybetmemeniz açısından bunu yapmanızı öneririm. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla. Yukarıda O merkezli daire sarı, mavi, beyaz, siyah olmak üzere dört bölgeye ayrılıyor. Sarı bölgeyi gösteren merkez açı yüz yirmi derece, mavi bölgeyi gösteren merkez açı otuz derecedir. Bu daireye atılan bir okun siyah bölgeyi isabet etme olasılığı beyaz bölgeyi isabet etme olasılığından bir bölü dört fazladır. Buna göre atılan okun beyaz bölgeyi isabet etme olasılığı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir dairenin tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre tüm olası durumların sayısı o zaman nedir? üç yüz altmış olarak kabul edebiliriz. Burada açıdan gidiyorum arkadaşlar. Sarı bölgenin merkez açısı ne kadar? yüz yirmi. O zaman atılan okun sarı bölgeye gelme ihtimalini bulalım beraberce. İstenen durumların sayısı nedir? Sarıda yüz yirmi. Tüm durumlarımın sayısı daire üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmışa bölüyorum. O zaman sarı bölgeye isabet etme olasılığı nedir? bir bölü üçtür arkadaşlar. Gelelim mavi bölgeye isabet etme olasılığını bulmaya. Mavi bölgenin merkez açısı otuz olduğu için olasılık değerini bulurken otuz bölü üç yüz altmış yaptığımızda bir bölü on iki sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi siyah bölgeye isabet etme olasılığı ise ma-, beyaz bölgeye isabet etme olasılığından bir bölü dört fazlaymış. O yüzden diyorum ki beyaz bölgeye isabet etme olasılığı x olsun. O zaman ne yapacağım? Siyah bölgeye isabet etme olasılığı nedir? X artı bir bölü dört olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi atılan okun bu dairenin içerisine gelme olasılığı nedir? birdir arkadaşlar. Yani tamamının tüm olasılık değerlerinin toplamı bire eşit olmuş olacak. O zaman öncelikle ne yapıyorum? Sarı ile mavinin gelme olasılıklarını topluyorum. bir bölü üç ile bir bölü on ikiyi topluyorum arkadaşlar. bir bölü üç ile bir bölü on ikiyi topladığımda payda eşitleyeceğim. Ulaşacağım sonuç nedir? dört bölü on iki artı bir bölü on ikiden beş bölü on iki sonucuna ulaşmış oluyorum. Bundan sonra ne yapacağız peki? Tüm olasılık değerlerinin toplamı bir olduğuna göre birden beş bölü on ikiyi çıkartırsak beyazla siyahın toplamını bulmuş oluruz. O zaman beyaz artı siyah yazıyorum. Ne yapacağım? birden ne çıkaracağım arkadaşlar? beş bölü on ikiyi çıkartıyorum. O zaman beyaz artı siyah neye eşit olacak? birden beş bölü on ikiyi çıkartırsam yedi bölü on iki olmuş olacak. Şimdi beyaz olma ihtimalini buradan bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Beyaz olma ihtimalini ne demiştik arkadaşlar? X demiştik. O zaman X diyorum beyaz olma ihtimaline. Siyah olma olasılığını ise X artı bir bölü dört demiştik. O zaman X artı bir bölü dört yazıyorum. Ne olacak? yedi bölü on iki olmuş olacak.
Ne yapıyorum? bir bölü dördü eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. Burada benzer olan terim var. X ve x toplarsam iki x elde edeceğim. yedi bölü on ikiden bir bölü dördü çıkartıyorum. Yine payda eşitlemem gerekecek. O zaman iki x eşittir yedi bölü on iki eksi üç bölü nedir? on iki olmuş olacak arkadaşlar. yedi bölü on ikiden üç bölü on iki de çıkarsa iki çarpı x neye eşit olacak? dört bölü on iki sonucuna. Hemen dört bölü on ikiyi sadeleştirelim. Nedir? bir bölü üçtür. Şimdi iki x'in bir bölü üç olduğunu bulduk. Yani iki çarpı x bir bölü üçmüş. Şimdi x'i bulmak için ne yapacağız? Eşitliğin her iki tarafını tabii ki ikiye böleceğim. ikiye bölüyorum. Yine burayı da ikiye bölüyorum. ikiye böldüm arkadaşlar. X eşittir bir bölü üç çarpı. Rasyonel sayılarda bölme yaparken birinci kesri aynen yazdım. İkinci kesri ise ters çevirip çarpıyorduk hatırlarsak. bir bölü üç ile bir bölü ikiyi çarparsam ulaşacağım sonuç bir bölü altı olmuş olacak. Yani x'i bir bölü altı bulduk. Peki x neydi? Beyaz olma olasılığıydı. Soruda ise bizden istenen beyaz bölgeye isabet etme olasılığı olmuş olduğu için bir bölü altı sorumuzun doğru cevabı olmuş olacak. Baktığımızda şıklara doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği olmuş oluyor. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Her birinin üzerinde birer pozitif tam sayının yazılı olduğu aynı özellikteki kartlar aşağıda gösterilmiştir. Ömer bu kartlardan üzerinde yazan sayının on ikinin katı olanları yırtarak atmış. Hemen on ikinin katı olanları bakın üstünü karalıyorum. Nedir? otuz altı ve yetmiş iki. Daha sonra Alp ise geriye kalan kartları bir torbaya koymuştur. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının çarpanlarından birinin aşağıdakilerden hangisi olma olasılığı daha fazladır diyor. Şimdi geriye kalan dokuz, yirmi beş, yirmi sekiz, altmış beş sayılarının çarpanlarını bulalım. Hemen dokuzla başlayalım. dokuzun çarpanları nedir? bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Yani çarpanları bir, üç ve dokuz olmuş oldu. Devam edelim. yirmi beşin çarpanlarını bulalım. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Hemen çarpanları bir, beş ve yirmi beş oldu arkadaşlar. Devam edelim. yirmi sekizin çarpanlarını bulmaya. yirmi sekizin çarpanları bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yedi. O zaman çarpanlarını yazarsak bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekiz olmuş olacak. En son bir tane kaldı. O da nedir? altmış beş. altmış beşin çarpanlarında yazarsak bir çarpı altmış beş ve beş çarpı on üç olmuş oldu. bir, beş, on üç ve altmış beş şeklinde yazdık. En çok burada yazılan rakam hangisi arkadaşlar? Aslında bir. Yani bir gelme olasılığı nedir? Daha fazla ama şıklarda bir yok. Verilen şıklara göre yorum yaparsak bakalım burada en fazla tercih edilen, yani en fazla çarpan sayısı hangisi? Hangi rakamda? beşte var arkadaşlar, iki tane. beş var dikkat ederseniz. Diğer rakamlardan bir haricinde olanlarda ise, diğer sayılardan ise birer tane var. iki tane beş olmuş olduğu için sorumuzun doğru cevabı ne oldu? C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, bu sorumuzla birlikte olasılık konusunun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hız Yayınları'nın YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.